Hepinize merhaba arkadaşlar. Hot Wheels Mall'dayız. Hiç daha önce böyle video çekmedim. İlk defa çekiyorum. Ama güzel bir şey yok yani. Şu güzelmiş lan. 1970 model Ford Carrera. Bunu açmışlar amına koyayım. Plastik olmasa alınır. Bunlar çıkmış yeni. Bok. Yani bok ya, ben çok kötü. Böyle bir şey yok. Şu var sadece güzel. Oğlum abi sadece RX-7 ve Silvia için alınmaz ya. 350 lira çok pahalı. Bir de içindeki McLaren bende var. Yani bunların ikisi için alınmaz. Tek satılsa alınır da. Hepsi için alınmaz. Bu da aynı şekilde. Lamborghini ya da bu için alınmaz. Gerçi üçü güzelmiş ha. Oğlum. Bende bu var ya. Bu var. Bu güzel. Bu da güzel. Alınmaz. Batman var. Yani kötü ya. Sondaki güzelmiş de onun harici çöp. Bir şey yok gibi güzel Hot Wheels yani. Güzel Hot Wheels yok ya. Söyleyeyim. Ya oğlum bunları ben aldığım zaman sadece şey veriyorlardı. Kaykay bir de ayakkabı. Şimdi şey de veriyorlar. Araba. Ama 110 liraya aldım ben bunu. 200 lira olmuş amına koyayım. Kötü bu ya, bunu almayın. Yani ben sırf ayakkabısı için aldım. 50 lira bunlar. 50 lira olmasa alacağım bir tane eve. Güzel çünkü. Güzel dekor. Şunu alırım. Ama pahalı. Şundan ben bir tane aldım. Şoktan 20 liraya. Çok güzel. 20 liraya aldım aynısını. Buradaki bir 50-60 lira falan. Bunlar kaliteli figürler ama pahalı. Şuna bak. 500 lira. Yok. Yok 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 yok, alınmaz. Şuna bak amına koyayım. Bu kadarcık dinozor 500 lira. Aslında çok güzel dayı, biliyor musun? Ama 500 lira verilmez. Sonic çıkmış lan, altın Sonic. Teenage Ninja Turtles. Ama bunlar şey filmden ya. Kötü. Bu ne lan? Şuna bakalım bir. 200 liraymış. Oo, güzelmiş lan bu. Geçen hakiki Ninja Turtles şey görmüştüm. Yani 1990'lardan kalma 2000 liraydı. Hot Wheels Color Shifters. Yani suyu basınca renk değiştiriyor. Aa, güzel ama plastik bu. Ama ben bir tane koleksiyon olsun diye alırdım yani. Ama normal 10 katı olabilir. Şu var bende. Almıştım. Bu da var. O yüzden gereksiz. Ama alacaksanız net alın bunu. Çok güzel. Yani iki tane şey nasıl 500 lira ya? Oo, Ferrari, Porsche. Nice hocam. Minecraft. Shang-Chi. Oğlum ya çok iyi de. Kim bilir ne kadar. Nigga what? Şuna baksanıza, ananı sikeyim. 700 lira olmasa alır <laughs> ama çok pahalı. Böyleymiş lan Hot Wheels Smash Cars diye.
Allah Allah. Bu Hot Wheels her boku çıkardı amına koyayım. İyi ki bir arabası var. Çok güzel ya. Bende var bir tane Şimşek McQueen de bir tane daha almak istiyorum böyle bir şey. Param olsa alacağım bir ara. Ne bunun gibi. Cars'ın filmindeki araba vardı ya. Gösterecektim onu da. Yani bilmiyorum. Sıkıntı. Buranın amına koymuşlar. Baksanıza şunlara. Burada da hiç güzel bir şey yok gibi ya. Bu neymiş? Berbat. Çöp. Bu da kötü. Şu kamera niye böyle ya? Vallahi dayı bir şey yok burada ya. Bu ne amına koyayım, ilk defa görüyorum. Ford Focus. Güzelmiş ha. Ama rengini beğenmedim ya. Çok kötü tasarım. Yok. Çöp. Çöp. Ananı sikeyim. Porsche 711 GTC varmış amına koyayım ya. Premium. Çalmışlar herhalde bunu. İçi boş. Orospu çocukları. Amına koydum hırsız köpekleri. Aa. Bunu da çalmışlar. Bu bende var ki. Ulan aa, bu da var bende. Güzel araba. Bende var. Ne hırsız orospu çocuğu ya. Komedi. Çöp. Bu güzel, bunu almışlar ama. Bir şey yok gibi dayı ya. Son bir yere bakacağım. Orada da yoksa bitti kayıt. Sonra ben Toy Shop'a bakacağım dayı. Orada da güzel şeyler oluyor. Geçen Porsche aldım. Nice. Bu kadar. Yok daha bir şey. Ben çıktım. Güzel mi olmalı? Dodge Viper. Of. Ama ne koyayım. Para yok. Olsa alırdım. Ananı sikeyim, ben bunu alacağım aga. Ananı sikeyim, 150 liraymış. Bir şey değil. Dodge Viper 900, 970. Ananı sikeyim, çok güzel araba. Uf, benim bunu almam lazım aga. Bir almadan. Ama çok pahalı ya. Ananı sikeyim. Bak ya. Aslında bunlar çok koleksiyonluk ürün ya. 350 lira. Vallahi çok güzel. Bu neymiş? Bu da 1966 var. 1970 Model Challenger. Of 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 of. Ne yapacağım? Dodge Viper vardı burada. 911 Carrera var bir de. Güzel arabalar. Tesla Model Y. Onun harici bir şey yok.